Fenerbahçe'deki geleceği tartışma konusu olan teknik direktör Jose Mourinho için hem yönetim hem de taraftar ikiye bölünmüş durumda. Galatasaray mağlubiyeti tartışmalarını fitilini yeniden ateşlerken, Sarı lacivertli yönetim Portekizli hoca için kararını verdi. İşte tazminat bedeli ve diğer detaylar. Sezona büyük umutlar ve hedeflerle başlayan Fenerbahçe'de işler beklendiği gibi gitmedi. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde üç kulvarda şampiyonluk hedefiyle başlanan sezonda elde sadece Süper Lig ihtimali kaldı. Avrupa'ya veda eden, Türkiye Kupası çeyrek finalinde Galatasaray'a elenen Sarı Lacivertlilerde Portekizli teknik adamın performansı tartışma konusu oldu. Çıktığı hiçbir derbide galibiyet alamayan Mourinho için yönetim de harekete geçti. Sabahın haberine göre, derbi sonrası değerlendirme yapan yönetim, radikal bir karar almadı. Portekizli'nin geleceği, sezon sonunda Süper Lig'de oluşacak tabloya göre yeniden değerlendirilecek. Fenerbahçe yönetiminin özellikle bakacağı kriter Galatasaray ile aradaki puan farkı olacak. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.